Kükredi. Bizim deli olan kükredi. Bakın lan işinize. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna herkese selamlar. Arkada gruba bakıyorum. Beni buradan vurmasınlar diye.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezar.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Yedi mi kafayı?
<laughs> İzlesenize.
Geriden geliyor.
Bu arada arkadaşlar 10.000 TL'ye kadar ödüllü PUBG Mobile turnuvalarına ücretsiz olarak katılmak isterseniz game.tv üzerinden MENA Türk Ligi başladı. Hem Arapların hem de Türklerin katıldığı karışık bir lig bu arkadaşlar. Her hafta düzenleniyor ve her hafta 1200 dolara kadar nakit para ödüllü maçlar gerçekleşiyor. Bu maçlara ben de katılıyorum kendimi denemek için ve sizlerle aynı oyunu paylaşmak için. Açıklama kısmındaki linklerden katılmayı sizler de unutmayın. game.tv uygulamasını mobil cihazınıza veya tabletinize ücretsiz olarak isterseniz Android Store'dan, isterseniz Play Store'dan, Apple Store'dan kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. Çok kolay. Direkt indirdiğinizde ücretsiz bir şekilde cep telefonunuza veya Twitter hesabınızda giriş yapıyorsunuz. Ardından MENA Türk Ligi yazarak aşağıdaki açıklama kısmındaki linke de direkt olarak tıklayarak giriş yapabiliyorsunuz. Bu turnuvalara katılın, şansınızı deneyin. Takımınızla beraber squad olarak katılıyorsunuz bu turnuvalara. Squad bir şekilde kazanırsanız ödülleri güzel bir şekilde paylaşabilirsiniz. Ben de her hafta bu turnuvalara katılıyorum. Beraber denk gelebiliriz. Aynı ligde, aynı lobide oynayabiliriz. Açıklama kısmındaki linkten sizler de bu turnuvalara katılmayı unutmayın. Hem emülatörden hem de mobil cihazınızdan katılabiliyorsunuz ayrıca arkadaşlar. Yani ben mobil oyuncuyum veya emülatör oyuncuyum diye bir şey yok. Karma olarak takım yapanlar da var. Hem mobilden oynayıp hem emülatör oyuncuları birleştirip squad takım kuranlar da var. Takımlarınızı kurun, fightlara katılın arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Son safe'de geçen hafta 60 kişi kaldık. Gerçekten zorlu bir maçtı. Biz 3. olmuştuk. Ama sizler de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Gerçekten çok zorlu maçlar dönüyor arkadaşlar. Kazanırsanız da gerçekten güzel ödüller var. Açıklama kısmındaki detaylardan turnuva hakkında tüm detayları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Linki tıklamayı unutmayın. Hadi şimdi videoya devam edelim.
Evet, sizlere efsane troll ve aynı zamanda fena fight'lı bir videoyla baş başa bırakacağım. Bu anlara canlı olarak tanık olmak isterseniz nolive/bloodrapper adresinde her gün canlı yayınlarımız var. Sizleri bekliyor olacağım. Smurf hesaptayım. Ara sıra Smurf hesapta da takılıyorum arkadaşlar. Main hesabım zaten duruyor. Sizler de biliyorsunuz. Çok eğlenceli bir video oldu. Sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Hadi şimdi sizi videoya gönderiyorum. Gelen var mı? Vardır. Bence kesin vardır abi. Şöyle sağlı, şöyle sollu, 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 sollu. Hadi. Hadi. Oğlum çok iyi düştüm lan. Gelen yok galiba. AVM'yi aldık. AVM Groza'yı aldık. İstasyona gir. Tamam. Evet. AVM'miz. Hayır burada değil. Shit. Reis buraya gelsene ya abi. Konuşalım seninle. DP'nin mermilerini alalım. Merhaba abi. Tamam. Bu sefer çok kolay oldu. Kükredi. Bizim deli olan kükredi. Sizce beni tutuyor mudur? Hayır abi, adam var. Ona. Lan siz burada ne yapıyorsunuz? Tiplere bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Senin kafa gitti galiba kardeşim. Sana bir ambulans lazım. Çok acil. Çok acil. Senin kankaların da vardır şimdi. Güzel. Buradan iyi çıktık abi şu an. AVM Groza'yı abi ilk önce... O Toros'umuz da var. Oyun harika gidiyor ya. Şimdi bana bir lazer lazım. Senin 7.62 mermilerin olabilir. Aha. Ses geldi abi. Çatışma var. Oo, dibimdeler. Lan karşıdan Toros da geliyor. Yani abi ben bir selamünaleyküm deyip şuradan yiyeyim. Oyunum çöktü zaten. Bilal oyunda değişik bir kasma var. Hiç girdi mi bugün?
Ben girdim. Sıkıntı yoktu. İkili girdim.
Zozo bayıldı. Zozo ne haber? Tabi burada adamları vurması güzeldi kardeşim.
Takılıyor mu sende? Çat diye birden. Yani takılıyorsa bilgisayarın Ryzen'e geçerim ben.
Evet.
Çok çekerim.
Bak yayın abi. Şu headshot neye gitti? Bana bir açıkla oyun ya. Bana bir açıkla bunu oyun. Oyun kere seni oyun değil mi? Aman aman nerelere geldik?
Oo. Burada başka grup da var. Bir grubun arasında kalma challenge. 3 grup. 3 kişi mi var lan burada? One man Vukuat oynayacağız o zaman. Tamam. Diğeri nerede? Bir ayak sesi daha vardı. Oğlum burada kaç kişi var? Aga ne oluyor aga? <laughs> Bilal yayına bak Bilal.
Bakıyorum. Ne yapıyor onlar orada?
<laughs> Bilal yayına baksana Allah aşkına yayına bak.
İzliyorum şu anda.
<laughs>
Senin olay mı diyorsun? Ne yapıyor onlar?
Bak abi sadece izle bak. Dur. Kalk.
Kaldırıp kaldırıp düştü. <laughs>
<laughs> Dur bir dakika. Buraya rushlamadığı sürece sıkıntı yok. Lan arkadaşı tut, öldü öldü. <laughs> Kafayı yedi, kafayı yedi bak. Lan flash'ım yok ki ya, öldü çocuk. 10 saniye var. Ha ölmem, tamam alan ölmem ya. Oğlum adam hala anlayamadı lan.
Adam eğilmiş abi ya şaka.
<laughs> Dur.
Kafasına tava atsana. Tavan var.
Tamam yok ya. Of.
Yok mu? Tava olsaydı kafaya fırlatır.
Tamam olsun, süper olurdu. Tava değil de şey. Flash mlash olsa harika olacaktı. Arkada gruba bakıyorum. Beni buradan vurmasınlar diye.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı.
Ha, sis atsana üstüne Furkan abi.
Kafasına smoke atsana bir, ne yapacak?
<laughs> Kafasına sok. Bak heyecanlandı, smoke'a girdi.
Acaba kulaklık falan yok. Öyle mi oynuyor acaba <laughs> karakter?
Bence kulaklıksız oynuyor ya. Alan çok vurmaz değil mi? Ha, iyi be. Aa şu lootta var mıdır lan bir şey acaba? Dur bakayım.
Tava falan yok.
Kafayı yedi bak, etrafı tarıyor. Hala etrafı tarıyor. Aa tava buldum Bilal, tava buldum. Dur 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 dur.
Buldun mu?
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
<laughs>
Yedi mi kafayı?
İzlesenize.
Geriden geliyor.
Gelen olabilir. Benim oyun yine acayip feci fena fişek kasıyor.
Hah, vallahi AVM var. Tamam. Mermileri aldık. 30 tane mermimiz oldu. Bir dakika lan. Mantıken daha çok olması gerekmiyor mu? Aynı muhabbet bunda da geçerli değil mi? Heh, tamam 40 tane oldu. Biz de abarttık ama AVM mermisi. Os! 4 kişi. Abi benim acil arkaya gitmem lazım. Abi bu çok kötü oldu ya. Bakın lan işinize. Bakın lan işinize. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi bir ekip daha var galiba. Onları da bulacağız. Bulacağız abi, bulacağız. Bulacağız. Aha. Reis ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Abi bunları vurmam lazım. Bunları acil vurmam lazım. Ya low ground'da kalıyor ya. Arabam da yok. Aa, evler bakıyor. Bir gitti. Bunlar da en az iki. Nasıl? Nasıl ölmüyor abi? Ya onu kaldırırsa harbi yok artık derim yani. El bombam var mı? Yok. Ya bir baksanız keşke ya. Lan sol taraftaki o grup da gelirse arada kalırım. Ayda. Üzerine rushlarsam 3 kişiler. Vurma ihtimalleri yüksek. Dibime bir drop daha attı. 50 kere bayıldın. 50 50. Yazık, beni hala burada sanıyorlar. Oğlum öldünüz lan. Heh. Yani benim şu an amacım kill çekmek abi. Bunları salıyorum. Yok abi. 4 saniye var. Bunlar eve aldı büyük ihtimalle diğer grupta. Shit. Şu tepeden bakıyor da olabilir. Burada biri mi yatıyor? Tamam. Bir tane kaçak var. Burada yattığına yemin edebilirim ama katlayamam. Aa, Uaz var. Süper. Tamam, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu Uaz'ı alıp oynayabilirim abi. Bence evde ya. Evde midir chat, ne diyorsunuz? Sağda olabilir mi? Yükseltide falan filan. Bak adam bizi ölmedi az önce. Bir gazı öldü. Burası safe mi? Bura harika bir yer.
Eğer yatan. Aha birini daha gördüm. Burası full alan. Sol taraftaki ne oldu? Tamam. Bayıldı. Arkadaşı da burada bir yerde büyük ihtimal. Ev olma ihtimali var. Ses verdik, hemen açı değiştiriyoruz. Açı değiştiriyoruz. Abi tansiyonum çıktı. Nasıl oyun? Ulan yatma lan yerde. O mermi nereye gitti? Oyun. Bana sadece bunu açıkla. Gaza mı girdi bu? Eve girdi abi. Ya şunun üstüne çıkamıyor muyum ya? Allah kapatıyor. Evin içinde. Sağda gördüm. Sakin ol be oğlum. Sakin ol be oğlum. Bu kadar gergin olunmaz ki be. Otura otura gelmiş. Bence güzel oldu. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.